Senin planını şeytan bile görünce böyle apışıp kalacak.
Hele o şeytan sırasını beklesin. Ben önce bir cellatı halledem de.
Sen bir ahlaksız mezara soktun. Şimdi başka bir ahlaksız üstünde tepiniyor.
Ben senin kardeşini mezara sokmadım. Öcünü aldım.
Hele git. Yeterli abinin namusunu temizle. Ölen kardeşin intikamını al. Vakit öpersin elim.
Sözünü tuttuğun gün hakkım helaldir sana.
Ersin öleli yedi yıl oldu. Aşması lazım Gülender.
Hangimiz aşabildik ki İshak Ali? Ben evladımı aşamadım. Yasin ikizini nasıl aşsın da? Aşar mı insan?
Ya almazlarsa sizi kız Yeşil? E sonuçta oğulları seni kaçırırken ölmedi mi?
Torunlarını sokağa atacak değiller ya, alırlar.
Bırak annemi. Babaanne dur.
Bu çocuklar Ersin'le bizim çocuklarımız. Yarın basına gideceğim, babalık davası açacağım.
Yeni dizi Bir Sevdadır otuz bir Ocak Çarşamba günü T R T bir'de.